Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da otomobil motosiklete çarptı, iki kişi öldü, üç kişi yaralandı. Aksaray'da otomobilin çarpıştığı motosikletin sürücüsü Nurullah A ile arasında oturan arkadaşı Erdal Y hayatını kaybetti. Araçtaki üç kişi yaralandı. Kaza Borucu Köyü yakınlarında meydana geldi. Suriye uyruklu Meyrullah M yönetimindeki altmış sekiz plakalı otomobil Nurullah A'nın kullandığı on dokuz plakalı motosiklete arkadan çarptı. Kazada başında kask bulunmayan motosiklet sürücüsü Nurullah A, arkasında oturan arkadaşı Erdal Y ile otomobil sürücüsü Mehrullah M, Abdullah C ve Sanullah J yaralandı. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Nurullah A ile Erdal Y kurtarılamadı. Tedavisinin ardından taburcu olan Mehrullah M ise gözaltına alındı. Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor. Aksaray'da düğünlerde tüfek ve tabancalarla havaya ateş eden altı kişi gözaltına alındı. Aksaray'da düğünlerde tüfek ve tabancalarla havaya ateş ettikleri belirlenen altı şüpheli gözaltına alındı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri genel toplum güvenliğini tehlikeye atanlara yönelik çalışma yürüttü. Bu kapsamda kent merkezindeki düğünlerde tüfek ve tabancalarla havaya ateş açan, kaydettikleri görüntüleri de sosyal medyada paylaşan altı kişi tespit edildi. Düzenlenen operasyonla altı kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin ev ve otomobillerindeki aramalarda yedi ruhsatsız av tüfeği ve yedi tane tabanca ile çok sayıda fişek ele geçirildi.
Akalın ailesinin acı günü, iş insanı Dede Resul Akalın'ın ablası Hatun Çelik bugün öğle namazına mütakip Somuncu Baba Külliyesi'nde kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum ve merhumelerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Musallada bulunan din kardeşlerimize dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah-u Teala rahmet eylesin. Bugün hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Teala rahmet eylesin. Buyurun.
Atık toplama ve ayırma tesisinde Haziran ayında dört yüz elli beş bin altı yüz seksen iki kilogram geri dönüştürülebilir atık toplandı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer tarafından hayata geçirilen atık toplama ve ayırma tesisinde Haziran ayında dört yüz elli beş bin altı yüz seksen iki kilogram geri dönüştürülebilen atık depolanarak işleme alındı. Üreten belediyecilik anlayışı ile belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere kurulan tesislerden olan atık toplama ve ayırma tesisi ile hem sıfır atık projesi destekleniyor hem de geri dönüştürülebilir atıklar tekrar ekonomiye kazandırılıyor. Depolama ve işleme kapasitesi kurulduğu günden bugüne kadar artan tesiste Haziran ayında rekor seviyelere ulaşıldı. Atık toplama ve ayırma tesisinde iki yüz seksen altı bin seksen altı kilogram kağıt, otuz altı bin sıfır altmış altı kilogram pet, on dört bin dört yüz seksen bir kilogram naylon, seksen sekiz bin sekiz yüz on sekiz kilogram karışık atık, yirmi iki bin beş yüz seksen kilogram jelatin, iki bin yedi yüz kırk beş kilogram siyah kasa ve dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz kilogram demir gibi toplamada dört yüz elli beş bin altı yüz seksen iki kilogram geri dönüştürülebilir atık depolanarak ayırma ve geri dönüştürme işlemine alındı. Üreten belediyecilik anlayışıyla kurdukları tesislerde elde edilen gelirlerin belediyecilik hizmetlerinde kullanılmak üzere verimli bir kaynak oluşturduklarını belirten Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, atık ayırma ve bertaraf tesisinde yürütülen çalışmalarla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin başlatmış olduğu sıfır atık kampanyasına destek olmak için kurduğumuz tesislerimizden sadece bir tanesi olan atık toplama ve ayırma tesisimizde Haziran ayında rekor seviyelere ulaştık. Doğada uzun yıllar kaybolmayan ve ham maddesi petrol olan atıkların toplanarak geri dönüştürülmesi ülke ekonomisi açısından önemli bir kazanım. Vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı davranması projelerimizin amacına tam olarak ulaşması açısından çok önemli. Sosyal yaşantımız içerisinde mümkün olduğunca tek kullanımlık bardak, tabak gibi ürünleri kullanmaktan kaçınalım. Evsel atıklarımızı sınıflandırarak mahallelerimize yerleştirdiğimiz kağıt, plastik, cam ve pil kutusu gibi sıfır atık noktalarına ulaştırmaya çalışalım. Çocuklarımızın geleceği için duyarlı olalım dedi. Aksaray tarımında bir ilk daha. Aksaray'da ilk kez aronya bitkisi yetiştirilmeye başlandı.
Şimdi başa haklı değil, olması lazım. Doğru da.
Ben Arif Öztürk, Sapmaz köyündenim.
Ne iş yapıyorsunuz Arif Bey?
Ben kırk sekiz yıldır yurt dışındayım. Emekli oldum iki yıl önce.
Aksaray'a yerleştiniz tamamen.
Ee, Aksaray'da yerleşmedim. Hala Hollanda'dayım ben. Ee, ama beş altı ay, yedi ay burada kalıyorum. Aronya bitkisini şöyle söyleyeyim. Ee, Kuzey Amerika'dan Rusya'ya doğru, o bölgelere, soğuk bölgelere doğru gelmiş. Kanserle savaşan, orak değeri en yüksek olan bir meyve türüdür dünyada. Her türlü vitamin ve mineraller içerisinde var. Ben de şöyle düşündüm, bunu bayağı uzun süre araştırdım ben burayı nasıl değerlendiririm diye. yirmi altı yıl önce burayı almıştım ben. Benim imkanlarım dahilinde bir örnek olayım istedim vatandaşa. Ee, beş altı yüz bin liralık bir yatırım yaptım ben buraya. Bunun arkasını da üç yıl beklemek gerekiyor yani. Şimdi e, bunu yapabilmek için biraz büyük çiftçi olmak gerekiyor. Herkes yani beş altı yüz bin lira yatırıp da üç yıl bekleme zahmetine katlanmaz. Millete örnek olayım istedim. Bu arada e, ufak tefek okul olalım istedim daha doğrusu. Ziraata danıştım, tarıma danıştım. Sağ olsunlar geçen sene Tarım İl Müdürü, e, müdürler, diğer müdürler de birlikte geldiler. Dikimini yaptık on birinci ayın on beşi falan gibi. E, önümüzdeki yıl şimdi iki tane, üç tanesinden meyve alacağız yine. E, fakat önümüzdeki yıl Allah izin verirse bayağı meyve alacağız. İnsanlara sağlık açısından bir yararlı olabilirim diye, ne yapabilirim diye düşündüm. Ben kendim zaten biraz sağlıkçıyım, psikoterapistim ben. Aynı zamanda biyoenerjistim. İnsanlara bu yönden e, sürekli orada da burada da hizmet ediyorum. Fakat burada da bunun dışında ulaşamayan insanlar, kansere çare arayan insanlara da bir faydam olsun diye bu işe giriştim yani.
Peki bu bahçe kaç hektar?
Tamamı sekiz hektar, altı hektarı e, aronya bahçesi, diğeri meyve bahçeler var, e, meyveler var, her türlü meyveden işte gelen giden eş dost yesin diye. Burası bir okul olacak haliyle. Şuradan her gelen her mevsimde bir şeyler yesin, eliyle koparsın diye. E, hatta biraz da çilek milek de diktik. E, olursa inşallah. E, bir dahaki gelişinizde size ikram ederiz diye düşünüyorum yani.
Peki aronya bitkisinin şu anda fiyatları ne durumda peki? İç Anadolu bölgesinde, Aksaray'da da tek aronya ekicisi sizsiniz.
Evet, benim e, fiyat olarak satışından bahsediyoruz. Geçen yıl, e, bu sene bilmiyorum. Geçen yıl Türkiye çapında Türk parası olarak iki yüz iki yüz elli T L, kurusu da altı yüz T L civarındaydı. E, aynı zamanda bu e, kolay bir bitki. E, hiçbir zararlısı yok. İlacı yok. Her şey doğal. Raf ömrü uzun. Hasat sekizinci ayın on beşi ile otuzu arasında oluyor ama ille de hemen hasat edeceğim diye bir durum da yok. E, iki ay daha dalında da bekletebilirsin. Hasat ettikten sonra e, artı dört derecede iki ay, üç ay daha bekletebilirsin. Difrize koyabilirsin. Böyle bir meyve yani.
Peki ileride büyütmeyi düşünüyor musunuz bu bahçeyi, aronya bitkisini?
Şimdi bu, buradan başka yerimiz de var. Buradan bir randıman alalım inşallah.
Aynı zamanda fidan midan da yetiştirmeyi düşünüyoruz. Millete de ufak tefek e, dağıtacağız. Ziraatına e, ilgileniyorlar sağ olsunlar. Kendileri anahtarımız da var onlarda. Geliyorlar, gidiyorlar, bakıyorlar. Ee, örnek olarak hem kendim büyütmeyi düşünüyorum hem de vatandaşa bir örnek olaraktan bu işi çoğaltmak istiyorum. Çünkü her şey tarımda yani.
Aksaray'da tarımı yapılan bitkilerin başında gelen ay çekirdeği, mazot fiyatlarından ve zirai masraflarının artmasından dolayı hasadı yapılmadan üreticinin beklentisini düşürdü.
Baymış köyünde Metin Arıbaş, çiftçilik yapıyorum. Ay çekirdeği ekiyoruz. Buna kuru yemişlik çekirdek diyorlar.
Kaç yıldır ekim yapıyorsunuz?
Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır ekim yapıyoruz.
Şu anda Aksaray'da çok popüler ay çekirdeği. Aksaray zaten yüzde sekseni tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyor.
Aynen öyle, aynen.
Siz de tarımla uğraşıyorsunuz.
Tarımla uğraşıyoruz.
Ay çekirdeği işi nasıl başladınız ay çekirdeğine?
Ay çekirdeği ilk önce Kayseri Karası diye bir çekirdekle başlandı. İnegöl çekirdeğiyle başlandı. Şu anda da Çin'den gelen bir çekirdek var. Çin çekirdeği buna. Çin çekirdeği diyorlar. Yani rekortesi de dediğim gibi bunun da yüksek. Lezzetli de bir çekirdek. Şu anda halkımız tamamen buna döndü. Yani bu Çin çekirdeğine döndü.
Peki ay çekirdeği yetiştirmenin maliyeti ne kadar? Gelir gideri karşılıyor mu? Hangi süreçlerden geçiyor ay çekirdeği?
Yani bu sene rekorte yüksek olduğundan beklenti zayıf yani. Biraz fiyatların düşeceği yönünde bir belirtiler var. Ama biraz rekorte düşük olduğu zaman güzel para yapıyor. Şu anda Türkiye genelinde de çok yüksek şey var. Çekirdek ekimi var ayçiçeği. Şu anda normal diye düşünüyorum fiyatlar.
Ne kadar mesela? Geçen yıl ne kadardı bir tonu, şu an ne kadar?
Geçen yıl kırk ile kırk ile elli beş altmış arası satıldı geçen yıl fiyatlarda. Ama halk çok memnundu geçen yıl. Üretici kazandı yani ama bu yıl bilemiyorum, üretim fazla.
Bakımı nasıl peki? Kaç su istiyor ay çekirdeği?
Bu e, bizim öteki çekirdekler gibi değil. Bu Çin çekirdeği mesela ötekilerini üç kere suluyorsak bunu altı, yedi, sekiz kere sulanıyor. Maliyeti yüksek sudan yana. Eskiden barajdan su geliyordu. Barajdan en azından bir iki suluyorduk. Bu sene barajdan hiç sulayamadık çekirdeklerimizi.
Kendi kuyunuzun mu olması gerek?
Kendi kuyularla, yeraltı kuyularla. O da elektrik pahalı. Yani şu anda masrafına satarsa kar etti sayacak çiftçi yani şu durumda.
Peki çiftçilik azalıyor mu Aksaray'da?
Azalıyor ablam çiftçilik.
Bunun sebebi ne peki sizce?
Maliyetlerin artması, işçilik artıyor, gübre fiyatları artıyor.
Ee, her şey arttığı için sen bunu hesapladığın zaman ucucuna anca geliyor. Yaptığın masrafla sattığın ürünün fiyatı eşdeğer geldiği zaman bence zarar bu yani. Hatta bunun altına da düşer. Çünkü eğer düşük bir rakamda şey alırsan, tonaj alırsan yani içe bile girebilirsin. Aynı maliyeti bile kurtaramazsın yani.
Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk, mevcut ekonomik şartlarda Aksaray'daki hayvancılığı değerlendirdi.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Tüm izleyicilerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii şehrimiz bir tarım ve hayvancılık şehri. Organize sanayimiz gelişiyor, büyüyor. O da tarım ve hayvancılığa dayalı olarak büyüyor. Turizm de inşallah gelişmeye çalıştı, çalışıyor. Yeni yatırımlar, yeni yatırımcılar geliyor ama temelde bizim asıl geçim kaynağımız tarım ve hayvancılık. Tabii iki bin yirmi dört yılı e, tarım ve hayvancılık noktasında gerçekten e, bir fiyaskoyla sonuçlandı desek yanlış olmaz. Çiftçinin bir deyimi vardır, bu yılcık bu yılcık diye. Her sene öbür sene için planlar yapılır. İşte şu fiyat etse şu kadar kazansak, şu kadar mahsul kaldırsak der ama her sene geçen seneyi aratır hale geliyor. Ne yazık ki iki bin yirmi dört yılı da yirmi üç yılını arattı. İşte arpa ve buğday fiyatlarında çok düşük fiyatlar açıklandı. Arpada yüzde üç dört gibi, buğdayda yüzde on on beş gibi. İşte şeker pancarıyla ilgili sıkıntılar devam ediyor. İşte istediği kadar kotayı alamıyorsun. Şeker fabrikaları özelleşti. Şeker fabrikalarına hiç kimsenin gücü yetmiyor. İşte A kotası vardı eskiden. İşte beş yüz ton kotası olan bir vatandaş beş yüz tondan fazla pancar yatırırsa C kotası dediğimiz ucuz fiyattan fabrika alıyordu. Ama fabrikalar A kotasını ikiye bölerek C ve A'yı eşit hale getirdi neredeyse. Yani e, düşük e, fiyatlı pancar alımı e, yapmaya e, istiyorlar ve bunu da beceriyorlar. Bununla ilgili de bir sıkıntı da yok. İşte adamın beş yüz ton kotası varsa üç yüz tonlu A kotası yaptı, iki yüz tonlu C kotası yaptı. C kotasını da bin yedi yüz liradan alacağını açıkladı. Hiç kimse de buna bir şey yapamıyor. Çünkü serbest piyasa, arz talep dengesi fiyatı oluşturur diyorlar, geçiyorlar. Tabii biz e, küçükbaş hayvancılar olarak kurbanı bekliyorduk. Kurban da bizim için bir fiyaskoyla sonuçlandı. Tam hayvanımız para edecek derken bir sene gözümüz gibi bakmışız, büyütmüşüz, gütmüşüz, otlatmışız, çobanın parasını vermişiz. Efendim sıkıntılarını çekmişiz. E, tam kurbanda para kazanacağız. İşte Azerbaycan'dan hayvan geliyor, efendim yok Suriye'den hayvan geliyor veya bir şekilde ithalat yapılıyor veya bir gündem oluşturuyor, fiyatlar düşüveriyor. Vatandaşın bir yıllık emeği de heba olup gidiyor. Bir bakıyorsunuz kasaplarda et fiyatları düşmüyor, mezbahalarda kesim fiyatı düşüyor. Sucuk pastırma fiyatları yükseliyor. Lokantalarda etin kilosunu üç bin liraya beş bin liraya satıyor e, lokantacı abilerimiz ama e, mezbahalarda kesim fiyatları düşüyor. İşte tüketici daha ucuza et yesin, süt yesin, evet yesin, e, süt ürünleri, yağ yesin, peynir yesin, sucuk yesin, pastırma yesin, evet ama sadece üreticinin ensesine şaplak atarak, üreticinin fiyatlarını düşürerek bu işin içinden çıkamazsınız. Küçücük bir örnek vereyim size. Mesela bu bölge sarımsak diyarı olarak açıklandı. İşte e, Taşköprü sarımsağının yerine Aksaray sarımsağı Türkiye'nin gündemine oturdu.
beş sene, on sene Aksaray'da çok ciddi bir sarımsak üretimi oldu. iki sene önce sarımsak kilosu üç liraydı ve çoğu ben de dahil, ben de ekmiştim yirmi dekar. İşçilik maliyetini kurtarmadığı için biz tarlada bıraktık sarımsağı. İşte vatandaş bıraktığı zaman ne oldu? Bugün sarımsak yüz yirmi lira, yüz elli lira bandına yükseldi. Niçin? Ekim bitti. Yani biz hep şunu söylüyoruz. Planlama, planlama, planlama. Siz çiftçiyi serbest piyasa koşullarıyla baş başa bırakırsanız ve ekim düzeniyle ilgili piyasa koşullarıyla baş başa bırakırsanız işte çiftçi bir şekilde mağdur oluyor. Çiftçi mağdur olduktan sonra da mutlaka tüketici mağdur oluyor. Çiftçi üç liraya beş liraya sattı, zarar etti, ekmedi. Evet, o senesi belki tüketici sarımsağı, soğanı ucuz yedi ama şimdi yüz elli liraya alırken de gerçekten zorlanıyor. Ette de sütte de bunları görmek mümkün. Eğer böyle giderse küçükbaş hayvancı da hayvancılığı bırakacak. Büyükbaş sayısı da azalacak ki azalıyor zaten. Aksaray'da iki yılda bin yüz bin iki yüz işletme kapanmış küçükbaşta. Bu sene de ciddi satışlar var. Damızlık satışları yine artarak devam ediyor. İşte ondan sonra et sıkıntısı, süt sıkıntısı ortaya çıktığı zaman e, tüketici yine bunları daha yüksek fiyatlar alarak bedelini tüketici ödeyecek. O yüzden her zaman tüketiciyi desteklemenin yolu üreticinin desteklemesinden geçer diyoruz. Yerli ve milli üretici, yerli ve milli üretimi destekleyerek, üretimi artırarak, kaliteli ve sağlıklı gıdanın üretimini artırarak, üreticinin para kazandığı bir ortamı sağlayarak bu işin içinden çıkacağız diye düşünüyoruz ama hani bizi çok dinleyen var mı? Çok dinleyen de yok. O yüzden biz de konuşuyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemler bugünü aratmaz diye temenni ediyorum.
Niğde'de gençler için ücretsiz kurslar yaz aylarında da hız kesmeden devam ediyor.
Şehit Ramazan Konuş Gençlik Merkezi Müdürü Hüseyin Ceylan ben. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, bugün Gençlik Merkezimizde sizleri ağırlamak bizim için mutluluk, gurur verici. Ee, bugün burada e, çeşitli aktiviteleri sizler de gördünüz. Bizim amacımız burada gençleri yoğun bir tempodan, kış döneminden çıktılar, yoğun bir eğitim döneminden çıktılar. Bizler de yazı e, öğrencilerimizle, çocuklarımıza değerlendirmek istiyoruz. Burada biz e, gençlerimize, çocuklarımıza e, kişisel e, gelişimlerinde katkı sağlamak, serbest zamanlarını değerlendirmek, sportif faaliyetlerde bulunmak, sanatsal faaliyetlerde bulunmak, bunun gibi birçok faaliyetlerde gençlerimize hizmet veriyoruz burada. Ee, yine bizim e, sabahları saat sekiz buçuk dokuzda baş, başlayan Kur'an kursumuz var. Ee, öğlene kadar e, çocuklarımız e, Kur'an kursu aldıktan sonra, öğle arasından sonra bizim e, aktivitelere katılıyorlar. Yani biz burada e, gençlerimizin kişisel gelişimine katkı sağlarken e, aynı zamanda e, gençlerimizi, çocuklarımızı eğlendiriyoruz da burada. Sağlıklı bir birey olmaları için e, spor kurslarımıza e, katılımlarını sağlıyoruz. E, ya da e, kişisel gelişim açısından e, İngilizce kurslarımız var, e, matematik kursumuz var. İngilizce'de A bir, A iki seviyesinde e, birçok öğrencimiz var. Yaklaşık seksen doksan tane resim kursunda öğrencimiz var. E, bu yıl e, yeni başlattığımız piyano var, keman var, e, bağlama var, gitar var e, müzik kurslarımızda.
E, daha sonra sportif faaliyetlerimizde e, jimnastik var, e, tekvando var, e, geleneksel okçuluk, modern okçuluk var, dart kursumuz var, masa tenisi kursumuz var. Bunlara da büyük e, ilgi var gençlerimiz tarafından. Bizim e, amacımız e, Niğde'deki bütün çocuklara, gençlere ulaşmak, onları buraya davet etmek istiyoruz. E, siz, sizlerin aracıyla da onlara e, ulaşmayı hedefliyoruz.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.